Gök vatanın koruyucu kalkanı olacak. Gelecek tehlikeleri havada bertaraf edecek. Türkiye savunma sanayindeki atılımlarına bir yenisini daha ekledi. Çelik Kubbe'nin caydırıcı gücü Siper bir sistemi envantere girdi. Sevindiren gelişmeyi Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün sosyal medya hesabından duyurdu. Uzun menzil ve yüksek irtifadaki caydırıcı hava savunma gücümüz Siper Ürün bir şanlı ordumuzun emrinde. Gökvatan'ın kalkanı olacak. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında milletimize armağan olsun dedi. Siper sistemi savaş uçağı ve seyir füzesi ve havadan karaya atılan mühimmatlara karşı koruma sağlayacak. Çoklu ve ardışık ateşleme kabiliyetine sahip olan Siper, uzun menzilde geniş bir hava tehdit setine karşı engelleme yapabiliyor. Zorlu hava koşullarında da oldukça etkili olan Siper'in marifetleri bunlarla sınırlı değil. Dost düşman tanıma ve çift yönlü füze iletişimi gibi modern hava savunma özelliklerine de sahip. Siper hava savunma sistemi Amerika ile soruna neden olan S dört yüzlerin alternatifi olma özelliğine sahip.